Hepimiz bu dünyaya başımıza neler geleceğinden habersiz bir hayat inşa etmeye geliriz. Emeklemek, yürümek, koşmak derken bir birey olma yolunda hızla ilerleriz. Bir zaman gelir ve biz artık hayatın bize sunduklarıyla değil de hayattan bizim istediklerimizi alarak yola devam etmemiz gerektiğinin farkına varırız. İşte bu noktada geleceğimiz için uzun ve yorucu ama sonunda kendimizi kazanacağımız çetrefilli bir yolculuğa başlarız. Bu yolculuğun en büyük ve en önemli adımı kendimizle tanışmaya cesaret etmektir. Kendimizi tanıma yolunda yapmamız gereken şey ise konfor alanımızdan çıkıp korkularımızla yüzleşmektir. Ne zaman ki bunu gerçekleştirmek için cesurca bir adım atarız, işte o zaman bir daha eski benliğimize bürünemeyiz. Çünkü her gün yerinde sayan, monotonlaşan, öğrenmeyen ve gelişmeyen o eski halimizden sıyrıldığımızı fark eder, bu serüvenin büyüsüne kapılırız. Hayatta buna cesaret edemeyen insanlar o alışılagelmişliğe esaret olarak yaşamaya mahkum olurlar ve onlar için hayat sadece nefes almaktan ibaret olur. Ben de kendimi gerçekleştirmek için çıktığım bu macerada denemekten, yanlışa düşmekten, ağlamaktan ve kırılmaktan asla korkmuyor, her gün bir önceki günden daha da iyi olmak için çabalıyorum. Okuyorum, yazıyorum, çiziyorum. Hatta her gün daha da çok seviyorum beni ben yapan şeyleri. Kendi hayatımın iplerini ele almak için çıktığım bu yolda, ortak hedeflere sahip olduğum insanlarla hayallerimize kavuşmak için birbirimize her zaman destek olarak çok güzel bir gelecek kuracağımıza inanıyorum. Ve Fellow olmanın eşsiz dünyasında ben de olmak istiyorum. Bu yolda en büyük motivasyonum kendimin en iyi versiyonunu ortaya çıkartmak ve bunu gerçekleştirmek için Girişimcilik Vakfı'nda olmam gerektiğine inanıyorum. İşte tam orada, Girişimcilik Vakfı'nda görüşmek üzere.